Shorty so high, she bought a pill, now she call it super life. Yeah. Shorty so high, she bought a pill, now she call it super life. Yeah. She want me come over, fuck a party, so she fuck me all the night. Yeah. Bitches in the club, sell the souls for a drive to cloud nine. Yeah. Seem like they will do everything to feel a bit alive.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir projenin daha sonuna geldik. Aracımız Porsche Panamera 2020 model, Ferrari'nin içi kadar beni heyecanlandıran bir projenin sonuna geldik. Neler yaptık? Aracımızın komple iç mekan renk değişimini sağladık. Bu renk değişimi torpido üstü, torpido altı, kapı döşemeleri, konsol, ekstra olarak emniyet kemerleri, tavan alkantarası, taban halısı, A'dan Z'ye özel bir iç mekan renk değişimi projesinin sonuna geldik. İç mekan renk değişimlerimizde ısıtma, soğutma ve masajı etkilemeyecek şekilde aracımıza uygun orijinal Nappa deri tercih ediyoruz. Bu Nappa deri tercihimizin aracımızdaki fonksiyonları etkilemesinin önüne geçiyoruz. Aracımızdaki ısıtma keçeleri, ekstra olarak soğutma modülleri ve masaj koltuklarını hiçbir şekilde orijinalliğini bozmuyor. Gerçekten büyük bir proje. Torpido üstünü siyah deri yaptık. Dikişlerimizi kırmızı kullandık. Devam eden hattımızda kapı döşemelerimizi yine siyah deri kullanıp dikişlerini kırmızı bütünleştirdik. Aracımızın iç mekanını komple kırmızı yapıp o aracımızı tamamladık. Kronometremiz yoktu. Kronometre takıldı. Aracımıza ambiyans aydınlatma sistemi yapıldı. Müzik sisteminin etrafına güzel ambiyans dönüldü. Ekstra olarak aracımıza komple tabii ki X-Tech dünyada tek. 190 mikron koruma kalkanı tam poliüretan PPF'imiz aracımıza uygulandı. 190 mikron, 1 milim eksik değil, 1 milim fazla değil. İstediği ölçüler yapılabilir. Bir önceki videolarımızda PPF'imizin test raporlarını biz de kendi kullanıcılarımıza, müşterilerimize verdiğimiz kartla sunduk. Bu kartlarda neyin ne olduğu tek tek yazıyor. Bir şey söylememize gerek yok. 190 mikron X-Tech PPF'imiz aracımızın her noktasına tam poliüretan olarak koruma kalkanı uygulandı. Uygulama esnasında aracımızın pasta cilası yapıldı. Ardından komple PPF'imiz tamamlandı. Kendini yeniliyor. Kılcal çizikler de çizilmiyor. Her daim parlak kalıyor. En önemli özellikleri tam bir koruma kalkanı. PPF'imizle aracımız komple bütünleştirildi. Panamera aracımız sizlerle.
I see the clown circus down for ya. Sure to make it bounce on the pull up. In your eyes, see you down for another. Round shorty, I love the sounds coming at ya. I see the clown circus down for ya. Sure to make it bounce on the pull up. In your eyes, see you down for another. Round shorty, I love the sounds coming at ya. I see the clown circus down for ya. Down, down and down, you gotta be loyal, you gotta be down, not out and about. When time comes around, soon as calm, and it's you want to mouth just to warn ya. Down, down and down, you gotta be loyal, you gotta be down, not out and about. When time comes around.